Burada makine, ha, değil mi? Şu yan doğru mu gidelim? Motorlar başladı. Ha? Elektrikli diyor. Elektrikli de oluyor mu ki? Elektrikli.
Oluyordur, yeni yeni çıkıyor.
Of. Bu Türkiye'nin en büyüğüymüş bu.
Makineyi almak için var ya. Kaç tane daireniz var amına koyayım? Kaç tane daire var?
Vay vay vay. Tekerleklere bak. İnsan boyu kadar değil mi? Sizinkiler bu kadar anca mıdır?
Daha küçük kadar.
Daha mı küçük? İzmir Tarım Fuarı. sekiz Ocak, yok Şubat değil mi? iki bin yirmi beş. Antrenman yapabiliyor mu burada? Ana ana ana. Şurada yolda değil mi? Yapsana antrenmanını. Gerçeği var diyor. <laughs> Ne demiş ki? Vay vay vay. Ne taşıyor bu ya acaba, değil mi? Füze gibi bir şey yani, değil mi? Değişik bir şey. Atomizör. Atomizör. Atomizör dediğine göre bu şey fışkırtıyor belki gübre.
Büyük ilaç şeyinden.
Değil mi? He, ilaç. Mutlaka antifriz kullanılıyor. Agri. Yani. Şöyle gidelim mi artık? Bayağı sonuna doğru geldik, değil mi? Daha giden mi yoksa? Motor.
Şöyle gidelim ya, orada bir şey yok.
Öyle gidelim. Ha, ha. Şunlar şeyler var, fanlar. Oo, şuna bak. Bu ne yapıyor ki acaba?
Allah hiç bilmiyorum ne çok.
İlginç ilginç değil mi? Tarım ürünleri. Sert mi ki bakalım? Yok, çok sert değilmiş.
Evet, büyük belki buğday buğday mı kesiyor gibi.
Kesmez herhalde o ya. Bilmiyorum ki.
Aynen doğar ya.
Ee, ne iş, ne işler yapıyor bilmiyorum ben var. Of of of. Kepçenin şeyi mi? Açılımı.
O böyle ağaçlar doluyor herhalde.
He.
Ağaç budamak için mi? Şey de olabilir bu. Zeytin toplama. Bak ne yapıyor biliyor musun?
Olabilir. Düzlük yerlerde ama.
Şeyin ağacın altına giriyor.
Evet evet açıyor etrafına.
Açıyor, ondan kapatıyor, bir sallıyor. Dırırır.
Evet.
Sonra da aktarıyor şeyini.
Bizim yerler gelmez, bizim yerler yokuş ya.
E sizde yok yok evet.
Bizim yerler.
Evet. Özduman.
Adamlar burada satış yapıyordur, bayağı kazanıyordur.
Vay be. Tabii tabii ya. Ondan bu fuarı bekliyorlar ya ondan. altmış yılı aşkın. Vay anasını.
Çapa şey.
He? Özduman ne? Bu ne yapıyor ki? Şey mi? Tır, tırmık.
Çapa işte. Çapayı el yerine traktörle döndürüyor.
He. Traktörle evet. Kazaya değil mi? Şunlara kazaya ne diyorlar? Kaç tane birden cız diye ve çekiyor. Of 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 of. Bir bakalım, bir çekeyim seni. Öteden biniliyor değil mi? Ve şoförümüz bindi. Şoförümüz bindi. Gidişe hazır. Döndük dolaştık, bunu beğendik. Utku direksiyon başında.
Kompresörü var kendi dahilinde. Üzerinde tabii. Hepsi tarla tipi olan traktör.
Utku iniyor, dede biniyor. Al, ben, ben, beni, beni de çekiyor oradan. Çekmeye devam ediyor abi galiba. Dede yolda yerine dede traktörde. Gidiyor. Müthiş işi aletler ya, değil mi? Tamam. Bundan da yeter mi?